Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte World Zero'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada size haberim olacak. Oyuna yeni başlayanlar şu pedleri benden alacak. Eğer beni bulursanız, benim takipçimseniz vereceğim. Ama değilseniz vermeyeceğim asla. Ama yalan da söylemeyin, 79 aboneyiz zaten, ben biliyorum. Ya da eğer istemiyorsanız arkadaşlarımdan birini veririm. Şimdi benim acılarımı göreceksiniz bu oyunda yani. Hani ben böyle finallerden çekiyorum ya. Bu sefer finalden çekmeyeceğim. Direkt oynanışını çekeceğim. Önce ulanlarını 3'ünü yani dünya 3'ten o çok şey istiyor. İlk önce bir tane dungeon yapalım. Neyse, bu arada uzun zaman oldu bu oyunu oynamayana. Bu arada Mert maalesef gelemeyecek ama konuşabileceğiz. Arada bir sadece oyun oynayamıyor. Beraber Roblox oynayamıyoruz. Ve diğer oyunlar. Ve biz de 1000 abone olacağız ve ben de Mert'ime, en iyi arkadaşıma yeni bilgisayar alacağım. Ama eğer popüler olursak, o yüzden size yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mert için. Benim için değil, Mert için ama Mert. Mert'i çok seviyorsanız abone olun, like atın. Önceden de yaptıysanız sadece like atmanız da yeterli. Isır bakalım. Şimdi bu çirkin çöl farelerini öldürme zamanı. Agon aileni öldürdüğüm için özür dilerim. Ama yapmak zorundayım. Lan. Ana. Hop. Öldürün bakalım şunu. O da ailesini ısırıyor he. Aha, çirkin çöl örümcekleri. Geberin lan çirkin çöl örümcekleri size. Agonumu da güçlendireyim ben güçlenirsem. Bu arada unutmayın şunları çekilişte. Tamam.
Bakalım, öldürme zamanı. Uzun zaman oldu ha. Ama ismini Vahşi Doğalarda değil de World Zero koysam da olur da. Ama şöyle bir sorun var. Ben İngiliz değilim. Türk'üm ben. O yüzden ben bunun Türkçesini koyacağım ismini. Dünya Sıfır diye. Dalga geçenler geçsin. Ama World Zero'nun asıl Türk ismi Dünya Sıfır. Haberiniz lan. Lan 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 lan. Isır bakayım. O nasıl ısırma lan? Çirkin çöl bitkisi. Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Vurun bakayım bana adam sana lan. Oğlum öleceğim. Vur, ısır. Aferin. Al bakayım çirkin çöl bitkisi. Fare ne ya? Sırasın fare diyordum. Şimdi ölme vaktin geldi kardeşim. Mevlana olma lan, Mevlana olma. Canları da aldı. Güzel. Agon. Da küçücük ejderhasın sen, büyüyeceksin. Benim gibi olacaksın sonra haline seni salacağım. Aha. Sen de insanları koruyacağını yemin et Agon. Tamam, yemin etti. Şimdi o kötü halini öldürelim. Düşmanını da öldürelim. Ben de bunları hiç sevmiyorum zaten. Asit atıyorlardı. Bunların... Aha. Bir dakika. Buz golemi misin? Memim sıftı. Buz golemi misin? Nesin? Artık öldün sen. Geber. Tamam, öldü. Koş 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 koş. Aha. Geber bakayım çirkin çöl ejderhaları mısınız? Nesiniz? Buz golem. Korkularınla yüzleşme vakti. Vur lan, vur lan bana. Vurmadı.
Bu video bayağı uzun olabilir çünkü bayağı bir yaratık var. Şu an bunun olduğu gibi ısır. Şimdi çok sinirlendi. Hayvan. Tek yedi salak. Isır oğlum. Lan canı göremiyorum sistem. Çirkin çöl ejderhaları size. Allah geliyor. Ya hak. Yendim. Aa aşağı. Tamam aşağı indim. Hop. Tamam. Çöl ejderhalarını da hallettik. Agon'la beraber gidiyoruz. Bu arada yeni Piggy ve Rollzer'ı videosunu istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Aa. Vay Mamut kardeş. Mamut. Isır oğlum. Hayır lan, kılıcı bırak değil. Isır ısır. Agon ısırır mısın? Teşekkür ederim. Neyse ne, bana ne kadar vurursan vur. Vur lan bana vur. Vurmuyor ki. Mahmut kardeş. Geber geber Mahmut. Mahmut. Mahmut kardeş geberir misin? Mahmut. Mahmut vuruyor. Mahmut. Senin ismin bundan sonra Mahmut olsun. Allah. Mahmut geliyor. Mahmut'a ısır. Tamam şimdi ben Mahmut'a dalacağım. Geber Mahmut kardeş Mahmut. Lan arkadaşını çağırdı. Senin de ne ailen varmış Agon. Öldürüyorum duruyorlar, yeniden geliyorlar. Lan senin de bu kim oğlum? Bu kim? Bu kim? Senin neyin bu? Line. O Ha hele şükür. Aa, şeker. Dungeon tamamlandı. Bakalım lan o ne? Heh. Reklam çıktı bayağı. Şimdi o piti piti kramane sepeti terazi rasik jimnastik piste gelip bittendik dik dik dik. Bunu seçtik. Sarı. Aha destansı bir şey çıktı. Oy çok güzel bir kalkan. Bu ne lan? Ben de bundan istiyorum. Bu sefer bundan istiyorum. Bunu alamıyorum oğlum ya. 2000 elmas. Bu oyun beni öldürmeye çalışıyor sanırım. Tamam şimdi başka bir yere gidelim. Bakalım başka bir görevlerim falan bitti mi bitmedi mi bakalım. Kazandığım şey ne acaba? Bu arada kanadı aldım. Kanat. O boss'u 5 kere yendim şu goblinlerin boss'u mu? Şu köpeğin gölgesi vardı ya, onu yendim. Onun gerçek halini 5 kere yendim. 4 kere. Diğerini videoda yenmiştim ve kazandığım şey de bu kanat. A XP. Der seviye atladım. Şimdi bana verilen kalkan ne kadar güçlü? Bakamıyorum ki. Bakamıyorum. Bakalım. Benimkinden kötü ya. Hiç sevmedim ben bunu. Ne kazandım ben? Bu ne? Bu mu? Bu ne? He, bak bu daha güzel. Tövbe estağfurullah, nesin be sen? Seni 40. seviye ulaşı yapmayacağım.
Aa, yine bir şey kazandım. Ana. Boya kutusu mu? Şaka mısınız ya siz? Boya kutusu ne ya? Adam gibi şeyler verin lan bana. Allah aşkına boya kutusu ne ya? Orana boya kutusu. Kar dedim. He, bunu boyayacağım. Babam kabul et dedim. He, çok bir şey değişmedi. Ama bak iyi oldu ha bence. Yakıştı. Haydi bakalım. Şimdi şu mızrağı çok istiyorum. Şunu da çok istiyorum. Ve bunu da. Uzun zamandır bana zırh çıkmıyor. Aynı zırhla kaldım ya. Ayıp denilen bir şey var. Zırh vermiyorlar bana. Zırh zırh. Şimdi bir tane daha şey oynayacağız. Umarım zırh çıkar. Çünkü kılıç, kalkan çıkmasından sıkıldım. Oo! Şarkı güzelmiş. Başla. Lan bunlar 35 seviye. Ah! Zırhımdan dolayı ölüyorum. Zırhım bunlara göre değil. Ya hak. Buradan gidersem ne olur? He, aynı zaten. Sadece aşağı aynı değilmiş, aşağısı uçurum. Isır. Isır. Şimdi savaş vakti.
Ya abi, savaş oyununa parkur koymayın. Hiç sevmiyorum. Ama kolay parkurlar koyabilirsiniz. Öl artık be. Öl öl. Çirkin çöl faresi. Ay faresi diyorum. Bitkisi. Vur bakayım bana. Ama sen bir ibiş bir bitkisin. Merhaba. Teke tek gelin lan adamsınız lan. Teke tek teke tek. Hadi bakayım. Seni seçtim. Dikkaçı. Teke tek gelin lan. Zaten yapıyoruz, geliyorsunuz. Şimdi kimi seçeyim? Seni seçtim. Can azaldı. Çat. Hayır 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 hayır. Ya da dur lan. Örümcekleri toplayayım ben. Harika bir şey aklıma geldi. Golemlere yasak. Pardon yasak diyorum, yasak. 3, 2, 1. Tarihin en büyük troll bir insanım ben. Bir önceki videolarda söylemiştim. Şimdi ben bu buz golemi fena bir şekilde döverim. Geber be, buz musun ne misin? Şimdi. Aha geliyor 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 geliyor. Ya hak. Discord'dan mesaj geldi ama bakmayacağım şu an. Hoppa. Tamamdır. Bitti artık, bitebilir mi şu hikaye? Az kalsın yanlış şeye gidiyordum.
Isır. He, senin bir de gelişmen lazım o da şey. Al bakayım. Sıra sende. Şimdi başlıyoruz. Ama kalkan tuttum ben sana. Beni böyle adam istediğin gibi dövemezsin. Geber, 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 geber. Cehennemde çürü. Allah. Ben bunu kırmam lazım. Kırmazsam bu golemler beni sonsuza dek uğraşacak. Tamam lan, ilk önce şu golemi de öldüreyim. Lan golem bozuntusu. Koş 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 koş. Isır bunu. Uf. Atlarsam ölür müyüm? Deney. Ona lan. Tavuklar geliyor. Bunlar ikiz mi? İkisini de öldüreceğim. Bekleyin lan. Siz de bir. Yeter lan, vur lan bana. Ölmüşüm.
Hem bir de canları doluyor. Ben kafayı yiyeceğim. Ben bunları nasıl öldüreyim? Canlarınızı dolduramazsınız. Çünkü ben izin vermiyorum. Hala dolduruyorlar. Doldurmayın şu canlarınızı ya. Doldurmayın, doldurmayın. Ben istemiyorum. İstemiyorum canlarınızı doldurmasınızı. Doldurmayın şu aptal canlarınızı. Ya senin de canını da mı kaldık ya? Zırh verin bana. Zırh zırh. Kardeşim. Hala can dolduruyorlar. Ne kadar vurursam vurayım can doldurmayın yeter ki. Hala dolduruyorlar, hala dolduruyorlar. Can, şu aptal canınızı. Senin o canının. Ananıza mı küfür edelim he? Ananıza küfür mü edeyim? He? İlla sizi döveyim mi? Bundan mı anlıyorsunuz? Her bir like bunlara bir tokat. Sürekli can dolduruyorlar. Bana zırh vermiyor oyun, bir de bunları öldürmemi mi istiyorsunuz? Allah sizin belanızı versin. Bir de hala can dolduruyorlar ya. Adam gibi gelin lan benim gibi. Eşek gibi anıracağınız adam gibi gelin. Ve hala can dolduruyorlar, ben kafayı yiyeceğim. Doldurmayın şu canınızı, doldurmayın. Adamsanız gelin lan. Bir de ikili ikili vuruyorlar. Teke tek gelin lan adamsanız. Teke tek. İkili ikili değil, adam gibi tek tek. Yoksa arkadaşlarımı çağırırım da onları fena güçlendiririm. Hepinizi yok eder. O yüzden kaşınmayın. Onlara şu en güçlü petimi veririm. En güçlü petlerimi. Aha. Bir tanesi ölmek üzere. Şu bir tanesini öldüreyim yeter. Geber be kardeşim ya. Geberin ya. Geberin ya. Sana da bakalım. Senin de kardeşinin de ben tam. Küfür edememek için çok zor tutuyorum. Arkadaşlar şu görevleri de bitireyim. Arkadaşlarımı da çağırayım. Bu ikiz canavarlar ayvayı yedi. Tamam mı? İkiz canavarlar ayvayı yedi. Bu nedir ya?
Heriflere vuruyoruz vuruyoruz. Adamlar şöyle. Kardeşim gel seni canını da öldüreyim. Ben de seni de öldüreyim. Sanki romantik an geçiriyorlar. Neyse ne. Sinirim oynadı be. Sinirim. Oyunda bana bir zırh versin adam akıllı. Bu ne lan? Oyunun ilk zırhında kaldım ben. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.